Kilisenin bahçesinde bahçıvanlık yapan, geçimini bu yolla sağlayan bir kişi, Süryani'nin verdiği hediyeyi kabul edebilir mi? Yaptığı, verdiği bu kişinin yemek yenir mi diye sormuşlar.
Şimdi iki açıdan bu suale cevap vermek isterim.
Hı hı.
Gayrimüslimin yemeği yenir mi, yenmez mi?
Evet.
Ayet-i kerimede ve ta'amullezine utul kitap şeklinde, yani Müslümanlara helal olan yiyecekler, bunlardan bir tanesi de ehli kitabın taamı. Taam, mat'um, yenilecek madde.
Evet.
Tabi bunun tefsirine baktığımız zaman müfessirler diyor ki burada kastedilen tezkiye edilmiş et. Çünkü normalde eşyada asıl olan mubahlılıktır, helalliktir ama et konusunda asıl olan haramlılıktır.
Hı hı. Evet.
Onun helal olabilmesi için tezkiye dediğimiz şer'i kesim olması gerekir. Ve şer'i kesimde kesen kişiden tutun, kesilecek hayvandan ve kesim aletine kadar birçok şartlar vardır.
Hı hı.
Her birerlerinde aranan şartlar vardır.
Evet.
Kesen kişinin tabii ki Müslüman olması veya ehli kitap olması. Ehli kitabın kestiği eğer diğer şartlara riayet edilecek ederse bunun kestiği de fıkhen Müslümana helal olur.
Hı hı.
Ayet-i kerime bunu ifade ediyor. Yoksa onların yapmış olduğu yemekler kastedilmemektedir. Çünkü yani bir yemek yapma, işte pilav yapma, çorba yapma veya bu emsal bir yiyecek yapma konusu ise velev ki mecusi dahi olsa, putperest dahi olsa eğer yaptığı şey mubah bir şeyse, helal bir şeyse onun yaptığı haramdır denmez, yenir.
Hı. Hı hı. Hı.
Yani ayet-i kerimede ehli kitap vurgusu kesimle alakalıdır. Yoksa mutlak yemeyle alakalı, yemekle alakalı değildir.
Evet. Değil.
Dolayısıyla gayrimüslim bir mutfakta bir yiyecek pişecek olsa, yani gayrimüslimin aşçılık yapmış olduğu bir mutfakta yemek pişecek olsa, yeter ki İslami usullere uygun, yani haram helal karışımı olmasın, işte haram maddeler kullanılmasın.
Bir aşçımız var mesela. Evet. Hı hı.
Böyle tabii o mutfakta başka, yani şöyle de olursa bundan da sakınmak gerekir. İşte orada haramlar da var, helaller de var ama gayrimüslim olduğu için bunu karıştırma ihtimali var. Böyle mutfaktan yememek asıldır.
Evet.
Çünkü helal ve haramlık karşılaştığı zaman haramlık tercih edilir.
Hı hı.
Bu da ayrı bir kuraldır. Ama böyle bir şey yok. Normalde bu adamın kullandığı normal undu, tuzlu, şekerdi. Yani mubah olan şeyleri kullanmış ve helal olan yağ kullanmış ve bununla bir yemek imal etmiştir. Bunun Müslüman olmaması o yemeği mundar etmez.
Evet.
O helaldir. Ancak buradaki sualde işte bunun kazancıyla alakalı bir meseleden bahsediliyor. Bahçıvanlık yapıyor diyor ve kilisede bahçıvanlık yapıyor. Ama bu kişi de gayrimüslim.
Yani bir Müslüman değil. Oysa bir Müslümanın tabii ki kilise gibi bir yere hizmet ederek kazanç elde etmesi caiz olmaz. Ama gayrimüslimin bu manadaki bir kazancına biz bir şey demeyiz, karışmayız.
Evet.
Onun açısından bu haramdır diyemeyiz. Dolayısıyla bunun bu elde ettiği kazanç onun açısından bir sıkıntı olamayacağı için bunun yapmış olduğu yemeği yememizde eğer başka harici bir haramlık yok ise bir mahsur lazım gelmez. Yine kitaplarımızda, fıkıh kitaplarımızda var olan ibarelerdir. İşte domuz ve şarap meselesi özellikle irdelenir. Ehli küfür için domuz bizim için koyun gibidir. Yani bizim için koyun neyse onlar için hınzır da bu kabildendir.
Onun için de domuz evet.
Bizim için sirke neyse şarap da onlar için bu kabildendir. Onların kendi arasında bu manadaki alışverişlerine biz müdahale etmeyiz.
Evet.
Etmemekle emrolunduk.
Hı.
Hadis-i şeriflerin gelişi bu şekilde. Ama işte diyelim ki hür insan ticaretini yapmaları, kan ticareti yapmaları, laşe ticareti yapmalarına müsaade etmeyiz. Çünkü onlara göre de bu helal değildir.
Evet.
Ama bir kilisenin de işte dediğimiz gibi bahçıvanlık yapması onlar açısından mubah bir eylem olacağı için buradan elde edeceği gelir o kişiye haramdır diyemeyeceğimiz için bunun yapmış olduğu yemekten harici bir haramlık yoksa yememizde bir mahsur olmayacaktır.
Evet hocam.